Biz bir transfer karşılamasını işledik. Bakalım neler olabiliyormuş bu transfer karşılamalarında. İzleyelim, buyurun.
Hazır mıyız? Bir, iki, üç. Güldür, güldür, güldür İdman Yurdu. Güldür, güldür, güldür İdman Yurdu. Güldür.
Bu altı kişi mi gelmiş?
Aynı mahalledeniz. Düğünlere de gidiyoruz, lazım olur.
Tamam. Peki buyurun.
Bir, iki, üç. Güldür, güldür, güldür İdman Yurdu. Güldür, güldür, güldür İdman Yurdu. Güldür, güldür, güldür İdman Yurdu. Güldür, güldür. Nerede kaldı ya bu? Çakın beyler.
Hello. Hello. Okay.
Yeşil! Yeşil!
Turuncu!
Yeşil!
Turuncu!
Yeşil!
Baba en büyük!
İbrahimovic!
En büyük!
İbrahimovic!
Çıkar çıkar çıkar.
Ben burada az taraftar var zannediyordum. Ki azmış aslında gerçekten. Siz...
Sen oyunu bozma. Sen, senin işin onları kalabalık görmek. Bu ne? Fikri oğlum sen niye onun içindesin?
Ama sizi göremiyorum ki.
Boş ver sen açığa konuş, ben alırım onu. Hah.
Merhaba.
Merhaba. Şöyle otursana arkadaşını.
Evet böyle.
Otur karşıma. <laughs> Şöyle oturalım karşıma. Bu çalışmayı e, niye yaptın, neye borçluyuz?
Hocam e, İbrahimovic'in yanında bir e, seyirci olması gerekiyordu. Ben dedim lütfen dikkat.
Yap onu, bırak, kendi kurtulur orada.
Ama burnu kurtulamayabilir.
Peki o zaman devam edelim. Buyurun.
Turuncu!
Yeşil!
Turuncu!
Yeşil!
Turuncu!
Yeşil!
En büyük!
İbrahimovic!
En büyük!
İbrahimovic!
Oba!
Evet, neden büyük büyüğüm çünkü. Evet, ben zannettim. Çok az taraftarı var ama milyonlar görüyorum.
Beyler, beyler!
Huu, benim işim bu çünkü. Muhteşem bir kalabalık var. Bir arkadaş daha getirdim. O da aranıza katılsın. Hadi karış, git karış. Fışkırmayacaksın. Hadi bakalım.
Oley! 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 Oley!
Ben Güldür İdman Yurdu'yu çok seviyor. En büyük Türkiye şampiyon Güldür İdman Yurdu.
Susun lan! Susun lan!
Ne oluyor?
Susun vallahi keserim topunuza!
E, ben top değilim.
Ben topçuyum.
Oğlum topunuzu derken hepinizi anlamında diyorum.
Bir dakika ya, bu bizim eski forvet Bilal değil mi? Bıraksana adamı.
Bırakmıyorum lan, bırakmıyorum. Ulan yazıklar olsun size. Dur lan.
Ben...
Lan daha gideli iki hafta oldu. Hemen yerime adam bulmuşsunuz be. Kırkım çıkmadı, kırkım. Öldüreceğim lan ben bunu.
Ya bıraksana. Adam kampa yetişecek. Niye öldüreceksin? Bari sakatlanınca falan öldür.
Ya da hoca takımdan kesince gel sen de bunu kes başkan.
Başkan kırk yılda bir yani. Paraya kıydı, çilek aldı. Elleme çileğimize.
Ya ne çileği lan? Bunun neresi çilek oğlum? Bu bildiğin kabak. Hatta su kabağı bak böyle geliyor böyle oluyor.
Evet.
Oğlum ben bundan daha iyi futbolcuyum lan. Bu yabancılar yüzünden futbola yabancı kaldım.
Sen niye kıskanıyorsun ki şimdi İbrahimovic'i? Ben bunu anlayamadım yani.
Ne kıskanacağım oğlum ben bunu, ne kıskanacağım? Ben bundan daha iyi futbolcuyum be. Ne? Ben bir kere fırsatçıyım, fırsatçı.
Sen fırsatçı değilsin, beleşçisin. Birader, hakem geçen başlama atışı yaptı. Para yere düşmeden parayı kaptın kaçtın be. Senin fırsatçılığın bu mu? Yuh!
Yuh sana be.
Yuh!
Susun, susun! Ne alakası var oğlum? Hakemin bana borcu vardı. Ben ondan şey yaptım. Yoksa ne alakası var? Ben iyiyim oğlum, iyiyim ben, iyi.
Yapma Turko, ne olur yapma Turko. Sen, sen nerelisin?
Ben Sivaslıyım.
Aa, benim babam tarafı da Sivaslı.
Hadi lan.
Yes.
Neresinden?
Ee, içinden. Ee, Water City.
Su şehri.
Yeah. E, come on.
Ha ulan benim kaynımlar da orada.
Dobra.
Lan!
Okey.
Bak beni kandıracak çakala bak. Kırarım lan senin kafanı.
Ulan bu İbrahimovic var ya takıma uyum sağlayacaktı ya. Baksana adam bütün taktikleri öğrenmiş. Yazık olacak adama ya. Lan ne duruyorsunuz? Gidin polis çağırın siz de.
Bir dakika, bir dakika. Bu işi polis çözemez kanka. Çözse çözse o çözer. Hemen bir ödemeli atayım da gelsin.
Kimi arıyorsun lan sen?
Sen dur.
Mahalleden adam mı topluyorsun?
He, Adana.
Gelsin kim durduracak oğlum beni? Kim durduracak lan?
Ben durduracağım. Bu ne müzik yine? Bu nasıl bir müzik yine ya? Kahraman mı geliyor? Sünger Bob'un yengeci mi geliyor belli değil ya. Dur bak çocuklar. Al bakayım şu parayı.
Sakın.
Elini indir sakın bana ağzını burnunu kırarım. Al lan. Lan delikanlı adam. Al oğlum al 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 al. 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 Gel bakayım buraya. Şu parayı da al. Hadi bakayım.
Bu kim lan?
Halkın kahramanı Halkmen.
O hareketler ne oğlum?
Ne bileyim ben ya.
Evet. Verin. Ya çocuklar,
İnce uçlu şarj aleti olan var mı?
Var abi. Sürekli yanımda taşırım.
Oğlum asıl kahraman sensin. Al bakalım şunu şarja tak.
Teşekkürler Halkmen.
Ya bu halkalı men ne ya? Ha? Ben de Alıcıoğlu'nda oturuyorum. Nedir yani?
Halkalı men değil küçük adam. Halkın biricik kahramanı Halkmen. Dört buçuk lira yazan taksimetreden beş lira alan taksiciyi kınar. Kontörü biten ergene kontör yollarım. Eceabat'ta vapur sırası beklerken beklemesin iyice diye onu Lapseki'ye yönlendirir. Face'ten can atmayan arkadaşı anında siler. Kısacası kötülerin hasmı, iyilerin hemşehrisi biricik Halkmen. Şubemiz yoktur.
Oley be!
<laughs> Ya amcacığım sen neyin kafasını yaşıyorsun ya? Senin o arkandaki tülbent değil mi Allah aşkına? <laughs> Tülbent o ya.
<laughs> Evet.
Evet, evet. Anam ek dikti, pelerin yaptı. Sen de geçen maçta kafa topuna çıkmak için defansın omzuna aldı. Cücük forvet olmalısın.
Oba! Halkmen vurdu, gol oldu! Bravo!
Çocuklar coşmayın. Anlatın hele. Nedir durum?
Halkmen, gel hele böyle de anlatalım.
Oraya hiç gelmeyin bence. Aramızda yabancı mı var ya?
Evet Halkmen, ben yabancıyım. Ge inan Ukraynalıyım, yemin ediyorum. İbrahimovic'im, Türkçeyi havalimanından öğreniyorum.
Abi bu cücük Bilal var ya, bizim çilek transferimizi rehin aldı. Hafta sonu kampta maçımız var abicim. Lütfen kurtar bizim transferimizi.
Abi bunun bonservisine dünya para ödedik biz ya. Halkmen, ocağına düştük.
Çocuklar, biraz da kötüyü dinleyelim. Ne demişler? Kötü yola düşeni dinle ki kötü yola düşmek önemlidir. Lan bunu yazın bir kenara. Büyük laf ettim ya. Evet, kısa mesafe. Söyle bakalım, nedir derdin?
Ben oynamak istiyorum, beni oynatmıyorlar. Yabancı futbolcuları aldılar getirdiler. Biz Türk futbolcular kaldık açıkta ya. Ben vuracağım bu ithal malını.
Ben galiba korkudan alt yapımı ıslattım.
Sen karışma Dombili.
Okey.
Köşe gönderi kadar boyun var, türlü türlü huyun var ya.
Yaklaşma! Yaklaşma!
Oh, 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 oh gitti, oh.
Ah!
İyi misin kardeş?
Ay sıyırdı sıyırdı tamam bir şey yok.
Ha, geçmiş olsun.
Halkmen'e ateş etmek kendi ayağına sıkmak gibidir. <clears throat>
Sen şimdi görürsün. Bakalım bundan nasıl kaçacaksın.
Aa, okunu çıkarttın ama.
Ulan E beşte sıkışık trafikte alacağın nokta bu kadar olur tabii. Ne olacak ya? Sen dur ben sana Türk işi de alacağım şimdi.
Ulan adam her taraftan silah çıkartıyor be.
Ya bu çok ölümcül forvetmiş kanka. Bizim takıma lazım kalsın o zaman.
Aynen Halkmen, gözünü seveyim hallet şu işi.
Merak etmeyin çocuklar. Çözüm yolda.
Yolda.
Aha geldi işte.
Evet. Siparişin geldi abi.
Aferin. Ver. Evet, forvetimin arkası. Gel bakalım.
O ne ya? Ne bu? Baklava bu ya.
Evet, baklava. Türk futbolunun zeytin dalı baklava.
İyi de Halkmen, sen bunun siparişini ne zaman verdin ya?
T ilk geldiğimde adama burada bir sorun olduğunu gördüğümü söyledim. Bu bir futbolcu sorunu olabilirdi. Hemen ona para verdim ve bir tepsi baklava almasını söyledim.
Ya vay be! Bravo Halkmen. Doğru. Baklava taraftarla futbolcu arasındaki barış çubuğudur. Ya bu bizim niye aklımıza gelmedi ya?
Çünkü biz Halkmen değiliz.
Bu çocukta bir tuhaflık var, yemin ediyorum.
Doğru, doğru söylüyorsun.
Orası burası ayrı oynuyor, yemin ediyorum. Tuhaf.
Çok teşekkür ediyorum Halkmen. Bunun gerçek yüzünü anlamamı sağladın. Öncelikle onun için çok teşekkür ediyorum. Beni kurtardığın için ayrı teşekkür ediyorum. Var ol süper kahraman. Hadi beni idmana yetiştirin. Haydi.
Hadi hadi hadi. Alalım hadi.
Hadi bakalım.
Kaldır, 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 kaldır.
Bravo İbrahimovic.
Hadi kaldır, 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 kaldır.
Kaldır.
Kaldır,
Kaldır, kaldır, kaldır, kaldır. Tamam indir, indir. İndir, indir, indir. Tamam.
Ee, ben seni alayım.
Ha, al.
Evet. Hadi kaldırdım, taşıyorum seni götürüyorum.
Vallahi bu adam bizi şampiyonluğa taşır. Hadi.
Ağlama küçük enişte, ağlama. Ağlama. Delikanlı adamsın. Al bakayım şunu.
Sağ ol Halkmen. Allah razı olsun ya. <laughs>
Oğlum bu memleket kuyuzayı gördü. Seni mi yadırgayacak? Kontörün var mı senin?
Var.
Ver bakayım telefonu. Söyleyeceğim numarayı çevir.
Yurt dışı mı bu?
Alo, hocam. Ben Halkmen. Evet evet, biricik Halkmen. Estağfurullah hocam, emrim olmaz, ricam olur. Hocam bu e, yabancı sıkıntısı ne olacak ya? Problem altı artı dört mü? altı artı dört eşittir on. Ha öyle değil mi? Benim bildiğim gibi değil. Ya, hocam sen neredesin? Ya sana zahmet bizim çocuklar gelecekler, seni alacaklar. Buraya bir geliversen. Bir arkadaşım vardı ha, ona bir el atıver ya. Sağ ol. Sağ ol, oldu. İyi günler, sağ ol. Sağ ol, sen kapat, sağ ol. İyi günler. Al bakalım. Merak etme, ben senin işi halledeceğim.
Beni kim oynatacak ya? Kim? Kim ya?
Ben alırım.
Oğlum koy. Koy.
Kesmediyse bir daha vereyim. Lütfen. Kesmediyse bir daha. Kız arkadaşım vardı.
Parayı da götürdün Şefik, hadi.
Ya büyük üstad Yılmaz Vural geldi.
Evet. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk Halkmen. Bahsettiğin çocuk bu mu?
Evet hocam, bahsettiğim arkadaş bu.
Hocam ben senin çok büyük bir hayranınım. Hep seninle çalışmak istemiştim. Hocam ben sana şöyle söyleyeyim. Son vuruşlarım çok acayip bitiricidir. Ondan sonra hava toplarındaki hakimiyetim inanılmazdır yani.
Bak oğlum, hayatta en sevmediğim şey yalandır.
Hava toplarında sıfırım. Hiç yok yani. Şu kadar zıplıyorum.
Aferin, aferin. Yarın, yarın gel de seni bir deneyelim.
İşte oldu bu iş. Artık hocamla diyar diyar, şehir şehir gezersin. Hocam eti senin, kemiği benim.
Sağ ol Halkmen. Hocam ben bayağıdır futbola uzağım biliyorsunuz. Ee, siz en son hangi takımı çalıştırıyordunuz ya?
<laughs> Bursa Spor, Bursa Spor.
Bursa Spor.
Yok, yok, yok. yok. Sakarya Spor.
Sakarya doğru.
Ya yok, yok. O da iki önceydi galiba. Sanika Boru Elazığ Spor.
Sanika Boru Elazığ doğru.
Aa yok ya. O hiç olmaz.
Ya ama boş verin ya.
Ee, lan hangi takımı tutuyordum ben? Neyse seni aldım ben takım.
Tamam hocam hiç sorun değil. Peki.
Yalnız beni sorgulama.
Yok estağfurullah hocam siz sorgulamak.
Tamam, sen takım işin tamam, geliyorsun yarın ben.
Tamam bu kadar zıplıyorum hesap edin işte. <laughs> Şey soracağım hocam.
Sen.
Ee, siz dört dört iki mi oynatıyorsunuz, dört üç üç mü?
Ben deneysel takılıyorum evladım.
Ha. Peki tutuyor mu hocam?
Yok, tutacak ama ben bir tutacak takım bulursam.
Kesin bulursunuz hocam ya. Siz kesin bulursunuz, o kadar söylüyorum. Halkmen sana çok teşekkür ederim.
Para değil, büyük üstad, büyük hoca, güzel insan Yılmaz Hoca'ya teşekkür et. Yılmaz hocam ben kaçtım. Haydi bakalım.
Hadi, iyi yolculuklar sana.
Haydi görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Ben bırakırdım seni abi ya.
Örümcek adamın fışkıran ağları, Batman'in Batmobile'i varsa Hulkman'in de metrobüsü var.
Haydi ben kaçtım. Çocuklar bana bir el atın. Oğlum yine mi aynı müzik lan? Lan aynı müzik. Ondan sonra... Dur! Lan oğlum. Ondan sonra Türklerden niye kahraman gibi? Hocam bu...
Güle güle. Ya hocam, siz geçenlerde farklı bir galibiyet aldınız. Ne oldu o maç ya?
Sorma, resmen bize tecavüz ettiler.